Batır.
Helal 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 lan. Ama öldüm.
Ya. Ya niye tek yiyorsunuz abi?
Nerede? Alırsın. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam baba.
Duvar arkası.
Aa ben buraya. Ya abi bu ne ya?
Aa, yere yatarsan olmuyor be. Kaldı orada. Tamam, sol tarafa geç.
Allah.
Lan o yanımıza bomba geldi Hüseyin.
Aa yine davet attı. Heh. So.
Gel buraya. Hüseyin gel.
Gel buraya.
Hüseyin, Hüseyin.
Ya.
Point for the red team.
Hüseyin.
bir sıfır başladı. Tamam.
Nice shot!
Güzel.
Aa.
<laughs>
Expired!
Uy.
Bak güzel vuruştu. Set.
Hadi. <laughs>
Target down!
Çok güzel.
Cover me!
yedi bir.
Bir saniye. Ne yapıyorsun Hüseyin? Havada havada uçuyor bu.
Abi. Hayır.
Hüseyin havada uçma.
Reloading!
Uçma, yapma onu. Şut.
Ya.
<laughs> Selamünaleyküm.
Enemy down!
Aleyküm selam baba.
Aleykümselam baba.
Cover me! No mercy!
Hayır. Çok kötü gitti. Kalk yerden, kalk yerden.
Ya.
Yere yatma, yere yatma. Yere yat. Ne yapıyorsun Hüseyin?
Ya abi.
Hüseyin sağ sol yapma Hüseyin. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır.
Allah peki mi?
Hayır.
Enemy down!
Aa çok güzel. Aldım be.
Cover me!
Killed!
Üstüne de uçulmaz.
Oy bak bu güzel. Bak bu güzeldi abi, hakkımı verin.
Clear! No mercy!
Sıkmadı mı o?
Abi kayma kayma. <laughs>
Reloading!
Patırt.
Helal lan, helal lan. Ama öldü.
Ya. Ya niye tek yemiyorsunuz abi?
<laughs>
O yedi.
Expired!
Aa, fake fake, çok güzel. Hadi. Hadi bakalım.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Target down!
Oy! Oy!
Hop.
<laughs> Çok güzel vuruştu. Hakkımı verin abi.
Ne yapıyorsun? Şekil mi yapacaksın yine?
Evet biraz çekil.
Hadi hadi hadi. Hop.
Ya.
Uçan bir Hüseyin varmış.
O yedi.
Nice shot!
Kaçma.
Ne?
Kaçma. <laughs>
Ha, yukarıdan öleceğiz. Kesin öleceğiz.
Allah.
Havada vurdum. Hüseyin ne yapıyorsun Hüseyin? Yere yatacaksın şimdi Hüseyin. İyi izle.
Abi ya.
Öldü. Ben ne dedim? Yere yatacaksın dedim.
Oo, işte çıktı bak.
Clear!
<laughs> Be.
Güzel vuruş. Güzel vuruş. Ha ha ha.
Reloading!
Hayır. Aa.
<laughs> Bu ateş etmiyor.
Enemy down!
Çok güzel.
Cover me!
İki kere ateş edemedim.
Reloading!
yedi bir.
Aa, tek yemedim.
Ya abi bu ne ya?
Aa, yere yatarsan olmuyor be.
Bu ne ya?
Nice shot!
Çok güzel.
Ben de ateş ediyorum ya.
<laughs>
Clear! Uy! Reloading! Killed!
Ya dur Hüseyin bir.
Hadi. <laughs>
The blue team leads with thirty seconds left.
Killing spree for the blue
Oho, çok
Güzel vurdu.
team!
güzel.
The blue team is in the lead.
Hadi.
Araba mı çıkarmış? Hayır çıkarmadım daha, dur.
Hadi bakayım. <laughs> Ben lobideyim. Gazi nasıl size maçta başladı? Başladı.
Arkamızda bir, iki, üç, altı kişi var.
Oy.
Üst kat sende, çatıdaki silahı al. Arkandakini vurursun hepsini. altı kişi toplam. Belki daha fazlası vardır, bilmiyorum. Tabanca mı çıkmış? Ben Uzi sanıyordum onu.
Evet tapanca.
A K M var.
Ama ama alabilirim. Ya
Tepeden mi sıkıyor?
ne
Belki arkadaşıdır.
olabilir.
Ee, ölmedi.
Nasıl?
Çocuk çocuk dualarla yaşıyor. Helalsin.
Baydım bir.
Watch out!
Ne tarafı vurdun? O tarafı mı baydın?
Evet.
Watch out!
Şurada bir çocuk var.
Abi.
Dualarla yaşıyor.
Evet evet biliyorum. Onun ismi dualarla yaşıyor.
Bak bir te... Bak ona sis atacağım, çıkacak şimdi, iyi izle.
Tamam.
Öyle mi? Çıktı oradan. Bir tane daha atacağım.
Abi
Dikkat et. O atak çocuk.
dualarla yaşayan öldü.
<laughs> Öznur gitti. Alttan gelen var. Şu duvar arkası.
Watch out!
Aa bak buraya geçmiş.
Watch out!
Lan. Gel gel bak.
Buraya geçen var.
Marked a location.
İçeri mi giriyor? Tamam.
Girdim girdim içerideyim.
Onun headshot'ı var. Onun headshot'ı var, tamam. <laughs> Yok yok bir şey atma. Bayamadım ulan.
Allah.
Tüh. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sen buz mu attın bana?
Hmm.
Ha? Kaldı orada. Tamam, sol tarafa geç.
Allah.
Lan o yanımıza bomba geldi Hüseyin. <laughs> Sende Hüseyin, bütün olay sende. Alırsın Hüseyin, hepsini alırsın.
Abi beş mermi var.
Tamam. Onlar üç.
Mer e, silahını.
Gel gel gel. Ee, al.
Bitti bunlar.
Tamam.
bir ve üç yediler ya.
Merdivene geliyorum. Dur dur aşağı.
Güzel.
Tamam. Geliyor.
Size arbalet var değil mi?
O son kalan arkadaşları.
Abi bir saattir adam buradaymış.
Watch out!
Neredeymiş lan?
Bak bunun üstünde.
Watch out!
Nasıl oraya çıkmayı becerdi?
Var mı? Bana on altı tane mermi versene.
Ha. Bir tane daha verdim. <laughs> Abi siz o McLaren'a arabaya kaç bin U C deneyeceksiniz toplam?
Araba aldım mı? Almadım almadım. Ben fazla denemem ya. O kadar zorsa denemem. Fazla.
Ya abi onu çıkartmak için e, nasıl diyeyim, hangisini beğendiniz orada arabalardan? Pembişi mi?
Fark etmez <laughs> hangisi olursa. <laughs> İsmi, ismi McLaren olsun yeter.
Yoksa bin beş yüz tane o hediye paketinden yıkıp alman lazım.
Ha. Ha, anladım.
Öyle.
Yani abi sıçtın diyor.
Evet. Biraz öyle oluyor.
Tamam. Hüseyin ona göre bende yedi altmış iki yok Hüseyin. Ne yapacağız?
Bir e, on beş tane ben atarım. otuz tane buldum.
Tamam. Aa, buggy de kalmış yolun ortasında.
E, evet orada köprünün su var.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Biz gidelim.
Tekne var Hüseyin, tekneyle gidelim gel.
Tamam.
Hatta şu tekne de var. Buradan çaktır, çaktırmadan gidelim gel gel. Sıkarlarsa atla direkt.
Evet. Böyle tatlış bir bot var mı ya? Heh.
Lan harbi ha, bot da gelmedi. Bir bot gelse de loot'unu alsak.
Abi bu teknenin yüzüne baksana bir tipine. Çok tatlı değil mi?
Aynen. Minnoş aynı sen gibi.
Heh.
<laughs>